Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Siirlerle Yukselen Imanin Sesi, Şiir 15. İslam'ın ilk şartı kelime-i şehadet. İslam'ın ilk şartı kelime-i şehadet iman ile birleşir. Soylu ve köklü inancı kalplere yerleştirir. Müslümanları tek bir safta birleştirir. Bütün dünyayı Allah'ın hükmüne boyun eğmeye çağırır. La ilahe illallah diyen insan kafir iken olur Müslüman. Resul-i Ekrem bunun için mücadele etti her zaman. Mübarek kelime için döküldü kan her zaman. Uyan ey gafil Müslüman, kolay yerleşmedi iman. İslam'ın ilk yılında o kelimeyi söyleyen her insan, nice Müslümanlar bu kelime için işkenceler altında verdiler can. Bu kelimenin aşkı idi Bilal'ı kızgın kumlara yatıran. La ilahe illallah davası idi Yasir ailesini işkenceye tabi tutan. Bu davanın aşkı idi Habbab'ın sırtına ateş koru koyan. Bu davanın aşkına baba ile oğul olurdu birbirine düşman. Bu davadır Ebu Bekir'in can ve malını ortaya koyan. Bu dava içindi Ömer dayısını öldüren. Bu dava idi Osman ile Ali'yi muharebelere sürükleyen. Bunun içindi muharebede Nesibe'yi delik deşik eden. Bu dava idi Abdurrahmanlara mallarını sarf ettiren. Bu dava idi Bedir ve Uhud'da şehitler verdiren. Bu dava içindi müşriklerin o zat-ı kibriyayı küfrettiren. Bu dava içindi müşriklerin o zat-ı kibriyaya küfrettiren. Bilirlerdi ki putların sonu olacak o köhneleşmiş düzen. Putların kanununa red için seve seve can veren, bu köhne düzenle birçok Müslümanları ezen. Resul-i Kibriya onları hep tevhide çağırıyor. Bir türlü onlar putlardan vazgeçmiyor. Ebu Cehil ve Ebu Leheb o mübarek zata hep saldırıyor. Kabe'de namaz kılarken kafasına işkembe atıyor.
Durmadan o zata hakaret savuruyor. Kimi görürse o kafir, bu adam delidir diyor. Gelen gideni onunla buluşmasın diye vazgeçiriyor. Bu adam sihirbazdır, baba ile oğul arasını ayırıyor diyor. Durmadan putlarımıza dil uzatıyor. Bizi durmadan birbirimizden ayırıyor. Kendisi akıllı, bizi ahmak sayıyor. Bu iftiralar karşısında iman edenler devamlı çoğalıyor. Bu çoğalma onları çileden çıkarıyor. Bu baskılar durmadan hep şiddetleniyor. Bu baskılara karşı bir kısım Müslümanlar hicret ediyor. Kalan Müslümanlara da boykot uygulanıyor. Şanı yüce peygamber durmadan tebliğ ediyor. Tevhid davası için Taif'e gidiyor. Onları La ilahe illallah'a davet ediyor. Takdir yerine alay ve hakaretlere maruz kalıyor. Bedbaht ihsanlar o zatı taşlatıyor. Sokak serserileri arkasına takılıyor. Mübarek zatın ayakları kanlar içinde kalıyor. Durumu gören Allah Cebrail'i gönderiyor. Dedi eğer istersen Allah Taif'i yerle bir etsin diliyor. Dedi ki o zat ben azap peygamberi değil, rahmet olarak geldim diyor. Ya Rabbi bunlar bilmez bir kavimdir, zürriyetlerine hidayet ver diye dua ediyor. Ağlıyor, sızlıyor, kurtuluşları için Allah'a yalvarıyor. Sen öyle bir peygamberin ümmetisin. Kelime-i şehadetle yükselsin sesin. Putlara karşı değil, Allah'a boyun eğsin nefsin. Kelime-i şehadeti sen basit mi zannettin? Kelime-i şehadettir İslam dininin temeli. O kelimeyi duyurmak için yer ve gök inlemeli. Allah'ın adını yüceltmek için koy baş gövdeyi ve eli. O inançla kalkarsan, karşına çıksa, dünya karşına çıksa durduramaz bu seli. Yıllardır sen hep kelime-i tevhidi söylersin. Peygamberini daha tanımadın, çıkmaz hiç senin sesin. Yaşamazsan bu ilahi emirleri Allah katında yalancısın. Ya sen bir din tüccarı yahut dolandırıcısın.
Dünyada 1,5 milyar Müslüman bu kelimeyi söyleyen, senin başını koparıp ezdiler, hani seni temsil eden? Sen bir zaman dünyaya meydan okurdun, hani senin otoriten? Bunu bilesin artık seni vurdular kalbinin ta derinliklerinden. Hani sana bırakılan o peygamber-i zişanın emaneti? Emanet yücedir, onu korumakla yükselir İslam ümmeti. O kamil emaneti yitirileli, üzerinden asırlar geçti. Emaneti koruyamadık, kabul ettik zilleti. Çobansız sürüye kurtlar dalar demişler atalarımız. Çobansız kaldık, onun için dökülür bunca kanımız. İlahi kelimetullah için kurban olsun malımız ve canımız. Bunun için hazır isek kurtulur namusumuz, imanımız. Tek çaremiz Kur'an'ı yeniden ihya ile, İlahi kelimetullah için dolaşalım ilden ile. Olalım tek vücut, tek kalp ile. Yazalım bir tarih, dünyaya yazılsın dilden dile.